İstihbarat birimleri P K K'nın şehirlerdeki yapılanması, hava harekatlarından korunmak için geliştirdiği taktikler ve örgütün para kaynaklarına ilişkin bir rapor hazırladı. Örgütten kaçarak güvenlik kuvvetlerine teslim olan teröristlerin ifadeleriyle hazırlanan raporda önemli tespitlere yer verildi. Rapora göre sadece Şırnak'ın bir ilçesine şehir savaşlarında kullanılmak üzere iki yüz adet pompalı tüfek, Kalaşnikov ve R P G yedi tank savar füze gönderildi. Silah ve mühimmatlar ilçedeki bazı evlere depolandı. Bu silahlar şehirlerde öz savunma birimleri adı altında faaliyet gösteren teröristlere dağıtıldı. Rapora göre öz savunma birimleri örgütün dağ kadrosunda en az iki yıl kalanlardan oluşuyor. Bunlar arasında Kuzey Irak'tan Türkiye'ye legal yollarla giriş yapanlar da bulunuyor. Raporda örgütün hava harekatlarından korunmak için geliştirdiği taktiklere değer verildi. Buna göre bölgedeki askeri havaalanları yakınlarında uçakların kalkışını gözleyerek Kandil'e haber veren birimler bulunuyor. Örgüt hem yurt içi hem de yurt dışında hava harekatlarından korunmak için intişar adı verilen beton sığınaklar inşa etti. Ancak bunların büyük bölümü hava harekatlarında kullanılan akıllı mühimmatlarla kullanılamaz hale geldi. Raporun örgütün finans kaynaklarına ilişkin bölümündeki bilgilere göre ise P K K vatandaşlardan, iş adamlarından ve kaçakçılardan vergilendirme adı altında para topluyor. Belirlenen miktarı vermeyenler iki katı ödemek zorunda kalıyor.